Minecraft bir yaşayan herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Skyblock'un ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, inşallah güzel bir video olur arkadaşlar. Bugün Skyblock'a başlıyoruz. Ee, inşallah güzel bir video olur arkadaşlar. Ee, Skyblock serisine başlıyoruz. Ee, güzel bir seri olacağını düşünüyorum arkadaşlar yani. Hmm, Skyblock ben önceden de oynuyordum arkadaşlar. Ee, sonra dedim ben bunu niye video yapmayayım dedim. Hmm, önceden oynadığım vardı da arkadaşlar, oradan başlamak istemedim. Yeni bir hesap açarak e, sıfırdan başladım arkadaşlar. E, video yani. <clears throat> Benim birkaç tane daha hesabım var arkadaşlar. Orada da oynuyorum ben. Şimdi neyse başlayalım. Yavaştan başlayalım. İlk ağaçtan bir fidan düşürelim arkadaşlar. Fidan gayet önemli. Şimdi sular kalsın. Lavı koyalım arkadaşlar. Tohumlarımızı koyalım. Şu tohumu, ipi, kaktüsü, en önemlisi kaktüsü koyalım. Oyunda zaten başladığınızda size bir miktar para veriyor arkadaşlar. O parayla da ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Ama ben şimdi şey, ilk su, şu suyu yapacağım, sonra e, arkadaşlar sonra da şey yapacağım işte. <clears throat> e, taş makinesini yapacağız arkadaşlar. E, adayı biraz genişleteceğiz, bir de marketi falan gezeceğiz arkadaşlar. E, bugün uzun tutmayacağım videoyu. Belki ilerleyen videolarda da e, yanıma birileri gelebilir arkadaşlar videoya yani. Ne diyeyim yani, hayırlısı. Şuraya craftingimizi de koyalım. Sınırsız suyumuz oldu, tamam. Sınırsız suyumuzu da yaptık arkadaşlar. Şimdi Allah gidiyorduk az daha. Şurayla biraz süreyi genişletelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi taş makinesini şuradan yapalım ya. Tamam. Şimdi koyuyoruz suyumuzu. <clears throat> Sonra da lavımızı koyuyoruz ve makinemiz güzel bir şekilde olacak. Aynen. Şuradan da kazarız artık. Aynen, tamam. Şimdi arkadaşlar e, yanları kum koyalım da. Ay gerçi şey kaktüs kumsuz da büyüyordu. Bir dakika arkadaşlar. Ay. Kumsuz diyorum ya. Susuz da büyüyor arkadaşlar. E, Bekliyoruz zaten. Kendisi direkt susmuyordu ya. Unutmuştum. Bayağıdır Skyblock oynamadığım için. Dur hepsini almayalım. Şu ikisini koyalım. Şöyle birer taneden başlayalım. Hepsini yavaş yavaş yapacağız tabii de. Kaktüsümüzü de koyduk. Yaprakları da kıralım arkadaşlar. <clears throat> Allah! Ağaç büyüdü. Oh. Abi ya. üç yüz C C'miz gitti ama bir şey olmaz. Ha ağacı parayla büyütüyormuşuz ya. Ben de sandım adama da falan büyüyecek ama ağaçta deneyeyim dedim zaten. <laughs> Büyüdü arkadaşlar. Baya bir yenilik gelmiş. Ben bayağıdır oynamıyorum ya. İyi yani. Neyse en azından fazladan odunumuz oldu. <clears throat> Ölüyorduk ya az daha var ya arkadaşlar. Korktum ya. Neyse bizim fidan sayımızı fazla fazlalatır arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın sesim biraz kısık gelebilir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar biz markete mi gidecektik? Yok. Biz kazma yapalım. Şunu bırakalım. Şunu da bırakalım arkadaşlar. Direkt ilk kazmamızı yapalım yani kazma. Başarımızı da kazanmış olduk. Gerçi bu şey Skyblock'ta başarımlar bir işe yaramaz. Ah la o gitti. Arkadaşlar ben bunu geliştireceğim ama bayağı bir taş lazım bunun için. Ee, video dışı ya da bu videoda da yapabiliriz ama adayı genişletmemiz lazım. Neyse şuradan taş kazma yapalım, daha hızlı kazarız. Bir altmış dörtlük yapalım arkadaşlar bu taşı. Sonra da bunu şeye çevireceğiz arkadaşlar. Ee, düz taşa. Öyle daha rahat genişletebiliriz adayı. Şöyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, birazcık kazdık. Şöyle yapacağım işte arkadaşlar, bir altmış gibi ama şimdi yapalım, bir şey olmaz. İşte böyle daha çok taş, taş kazacağız. Kasacağız yani. E, böyle böyle genişleteceğiz hadi arkadaşlar. Adayı büyük bir şekilde genişlettikten sonra taş makinesini daha güzel bir hale getireceğim. Rahat şekilde kazacağız. Ondan sonra ise arkadaşlar e, adayı genişletip e, türlü türlü şeyler yapacağız. Farmlar marlar yapacağız. E, zaten ilk yapacağım farm ise kaktüs farm arkadaşlar. Bizim para ihtiyacımız var. Para için de bol bol kaktüs gerekiyor. Bir tek kaktüs değil yani, her şey, her şeyin farmı olur yani. Satılabilen birçok şey var arkadaşlar. Onları geniş kazanıp satacağız ve bayağı bir e, oyunda gelişeceğiz ve e, para kazanacağız. Kazandığımız parayla da gelişip adamızı yapacağız arkadaşlar. Büyük bir medeniyet kuracağız arkadaşlar buraya. E, dediğim gibi yani arkadaşlar. Zaten fazla tutmak istemiyorum videoyu. Şimdi bakalım. sekiz dakika olmuş. Bir yedi dakika daha falan çekelim. O sırada da Mob Arena'ya falan gideriz arkadaşlar. Markete falan. Şimdilik böyle çok az bir şey, bu kadarcık yaptım. Ya da taş satın alabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Ama ben paramı harcamayacağım, pardon. Ben arkadaşlar paramı hep emniyete alıyorum. Bir de şey arkadaşlar, böyle pazar mazar hepsini kuracağız arkadaşlar. Şuradan bir taş daha çıkmadı ya. Dur. Lan bir taş lan bir taş hadi. Hadi gel. Heh, tamam. Bununla bir kılıç yapalım. Taş kılıcımız da efsane arkadaşlar. Bu arada texture pack indirmediyseniz linke koyarım arkadaşlar. Şimdi mob arenamıza gidelim. <clears throat> Mob Arena'ya gidelim. Gittik arkadaşlar. Mob Arena da değişmiş herhalde ya. Çok güzel olmuş. Ben yokken bayağı bir şey olmuş ya. Bayağıdır girmiyorum. Koyundan yünümüzü alalım. Dom-, domuzdan da etinizi, etimizi alalım. Böyle bol bol kasabiliriz. Örümcek var. Ne alaka örümcek ya? Örümceğin de ipini aldık iyi aslında. Aslında arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Ben iple olta yapacağım arkadaşlar ve e, balık tutacağım. Zaten e, Minecraft'ta bildiğinizi biliyor musunuz bilmiyorum ama suyun ne kadar olduğu önemli değil ama burada zararlı moblar da doğuyor ya. Aslında Creeper'ın barutunu alırız. Ha, patladı. Kötü oldu patladı. Ha, burada spawner var zaten. Bu ne, tavuk spawner'ı? Bunlar patlamasın ya. Kestik. İneği bırak, inek benim. Bu patlar ya, dur canımız az zaten. Git. Güvenli bölgeye geçelim. Buraya gelemezler. Büyük ihtimal öyle düşünüyorum yani. Ha, canımız dolduracak arkadaşlar. Dur çiğ etleri yek bari. <clears throat> Allah geldi. Biz en iyisi ışınlanalım arkadaşlar ya. Bunlar bize rahat vermezler. Allah hask. Haskla ze-, açlık zehirler. Adı ışınlayak direkt. Oh, markete gittik tamam. Markete bakalım. Hmm. Neler yok neler var diye. Neler var neler yok yani. Dur bunu da bitirmek ya. <clears throat> Ne çok et alamadık ama yün mün almışız yani, fena değil. Hmm, bakalım çanklar yüklensin bir. Şöyle. İşte dediğim gibi arkadaşlar işte markette de böyle ürünleri alabiliyorsunuz da satabiliyorsunuz yani. Satma ürünler zaten çok iyi yani. Kendiniz geliştirip satıyorsunuz ve e, paranızı kazanıyorsunuz.
Sonra o parayla da gelişiyorsunuz tabi. <clears throat> Sonracığıma zırhları alabiliyorsunuz. Zırhlar herhalde önceden alınmıyor. Kazmalar falan alabiliyor. Aletler önceden alınmıyor herhalde ya. Neyse, gelmesi tabii ki de iyi olmuş. Burada gördüğünüz gibi dört bin beş yüz G D var, sekiz yüz elli G D var, dört yüz G C var, iki yüz elli G C var. <clears throat> Yani fena değil. <clears throat> Sonra burada ışık taşı falan filan, baltalar, çan, şey çapalar falan var. Slime blok bile var yani. Sonra burada odun, odunlar var. Oklayay var. Burada merdivenler, sütunlar falan var. Çit mit var. Başka başka da pek bir şey yok yani. Bloklar falan var. Öyle yani. Bir de madenler falan var. Bunlar en pahalıları zaten arkadaşlar. <clears throat> Bakalım şuradan. Bloklarına bakalım. dokuz bin G G yani en pahalısı. En azından en fazla dört bin beş yüz G G falandır. Ben öyle düşünüyorum. Yani diyor, yazıyordu sanki orada ama burada da Golden Apple yemekler falan var. Öyle arkadaşlar, lobiyi biraz gezelim. <clears throat> Lobiye de gittik. <clears throat> Lobimiz de böyle arkadaşlar. Oyuncu izinin lobisi. Adamlar yalnız bayağı bir gelişmişler. P V P arena var. İyi, fena değil. Ada, ha, P V P arena da gelmiş, güzel. Markete ışınlanma portalı. Portalla da gidebiliyormuşuz arkadaşlar. Burada da kasa var arkadaşlar. Yıldız toz kasası, kainat büyücüsü ve Nether bekçisi kasası var. Fena değil. Bayağı bir geliştirmişler server'ı arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.